Herkese merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız ve herkese bol şanslar dileriz.
Şehir Ankara.
Koşu numarası
4. Tarih 31 Temmuz Toplam kazanma sayısı en çok olan at 1 numaralı at.
2025.
Ortalama hızı en yüksek olan at 6 numaralı at. Aynı jokey ile en çok yarış kazanan at 1 numaralı at. Benzer zemin türünde en çok kazanan at 3 numaralı at. Benzer zemin türünde en hızlı olan at 11 numaralı at. Bu şehirde en çok koşan at 7 numaralı at. Bu şehirde bu jokey ile en çok koşan at 5 numaralı at. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 11 numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 10 numaralı at, 12 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Ankara.
Koşu numarası
5. Tarih 31 Temmuz Ortalama hızı en yüksek olan at 9 numaralı at.
2025.
Aynı jokey ile en çok yarış kazanan at 8 numaralı at. Benzer zemin türünde en hızlı olan at 2 numaralı at. Bu şehirde en çok koşan at 2 numaralı at. Bu şehirde bu jokey ile en çok koşan at 8 numaralı at. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 2 numaralı at, 7 numaralı at ve 6 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Ankara.
Koşu numarası
6. Tarih 31 Temmuz Toplam kazanma sayısı en çok olan at 4 numaralı at.
2025.
Ortalama hızı en yüksek olan at 8 numaralı at. Aynı jokey ile en çok yarış kazanan at 1 numaralı at. Benzer mesafeli koşuda en çok kazanan at 4 numaralı at. Benzer zemin türünde en çok kazanan at 4 numaralı at. Benzer zemin türünde en hızlı olan at 8 numaralı at. Bu şehirde en çok koşan at 1 numaralı at. Bu şehirde bu jokey ile en çok koşan at 1 numaralı at. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 4 numaralı at, 8 numaralı at ve 7 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Ankara.
Koşu numarası
7. Tarih 31 Temmuz Toplam kazanma sayısı en çok olan at 1 numaralı at.
2025.
Ortalama hızı en yüksek olan at 6 numaralı at. Aynı jokey ile en çok yarış kazanan at 1 numaralı at. Benzer zemin türünde en çok kazanan at 1 numaralı at. Benzer zemin türünde en hızlı olan at 6 numaralı at. Bu şehirde en çok koşan at 2 numaralı at. Bu şehirde bu jokey ile en çok koşan at 5 numaralı at. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 2 numaralı at tek ve en son olarak da 3 numaralı at, 4 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Ankara.
Koşu numarası
8. Tarih 31 Temmuz Toplam kazanma sayısı en çok olan at 2 numaralı at.
2025.
Ortalama hızı en yüksek olan at 7 numaralı at. Aynı jokey ile en çok yarış kazanan at 1 numaralı at. Benzer zemin türünde en hızlı olan at 4 numaralı at. Bu şehirde en çok koşan at 4 numaralı at. Bu şehirde bu jokey ile en çok koşan at 1 numaralı at. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 4 numaralı at ve 5 numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 7 numaralı at yazabilirsiniz.
Şehir Ankara.
Koşu numarası
9. Tarih 31 Temmuz Toplam kazanma sayısı en çok olan at 1 numaralı at.
2025.
Ortalama hızı en yüksek olan at 10 numaralı at. Aynı jokey ile en çok yarış kazanan at 12 numaralı at. Benzer zemin türünde en çok kazanan at 1 numaralı at. Benzer zemin türünde en hızlı olan at 10 numaralı at. Bu şehirde en çok koşan at 13 numaralı at. Bu şehirde bu jokey ile en çok koşan at 15 numaralı at. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 4 numaralı at ve 7 numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 6 numaralı at yazabilirsiniz.